Evet, 10. sınıflar 15. Föy konu anlatımındayız. JET konu anlatımı. Föyümüzün konusu birebir fonksiyon, örten fonksiyon ve en önemlisi bileşke fonksiyon. Burada bileşke fonksiyonu tanıyacağız şimdi. Ve bundan sonra arkadaşlar hayatımızın bir parçası olacak bileşke fonksiyon. Peki başlayalım. Öncelikle birebir ve örten olmayı nasıl anlayacağız? Yani kitap testten bahsediyordu arkadaşlar. Bunun testi değil de teorik olaraktan biz kendimiz anlayalım. Aşağıda verilen fonksiyonların örten olup olmadığını anlayınız diyor. Gidilen küme reel sayılar. Reel sayılardaki elemanların hepsi kullanımda mı? Hepsi kullanılmış mı? Hepsi fonksiyonda başka bir elemanla eşleşmiş mi? Grafik üstünden konuşacak olursak eğer grafiğimiz y ekseninin gittiğimiz yere y olduğu için arkadaşlar y ekseninin tamamıyla eşleşiyor mu? Evet, baktığımız zaman artı sonsuz eksi sonsuz grafiğin bir yerde durmadığını görüyoruz. Yani y ekseninin tamamını tarıyor. O halde f fonksiyonu örten fonksiyondur diyebiliriz. B şıkkında fonksiyonumuz örten midir? Yine gittiği yer arkadaşlar tanım kümesinden değer kümesine baktığımız zaman fonksiyonun değer kümesi reel sayıların tamamı. Yani R'nin hepsini görüyorsa bu g fonksiyonu örtendir diyeceğiz. Ancak görüldüğü üzere grafik arkadaşlar y ekseninde sadece pozitif kısımları görmüş. Alttaki negatif kısımları grafiğimiz görmüyor. O halde bu fonksiyon örten değildir. Tabi burada örten midir değil midir şeklinde sorduğu için örten değildir diyoruz. Yoksa bir fonksiyona örten değilse ne dememiz lazım? İçlidir dememiz lazım. Evet, f, g, h fonksiyonu olmak üzere fonksiyonları hepsi R'den R'ye tanımlıymış. Aşağıda f, g fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir ve H'nın aynı zamanda. Buna göre f, g ve h fonksiyonlarının birebir olma durumunu inceleyiniz. Şimdi burada birebirlik testi. Bunu mesela bunun için testimizi uygulayalım. Bu daha rahat olabilir. Yatay doğru çizdiğimiz zaman arkadaşlar herhangi bir noktadan yatay doğru çizdiğimizde bu çizdiğimiz yatay doğru eksenimize, grafiğimize, özür dilerim, fonksiyon grafiğini iki noktada kesiyorsa bu fonksiyon birebir değildir diyeceğiz. Hemen açıklamasını da yapalım. Çok ezber olmasın. Örneğin şuradan bir nokta seçtiniz. İki noktası. İki noktasına cevabımız hem sağdan gelmiş, atıyorum 3 olsun bu adam, hem de soldan gelmiş. Soldaki de adam eksi 3 olsun. Yani ne oldu f fonksiyonunda? Hem eksi 3 hem de 3 sayıları aynı adama gitti arkadaşlar. Kime gitti? 2'ye gitti. Bu durum birebir olmaya engel bir durum. G fonksiyonunda arkadaşlar yatay doğrularımızı çizdiğimiz zaman yatay doğrularımız grafiği sadece bir noktada kesiyor. O halde herkes farklı bir elemanla eşleşmiştir. Buradan G fonksiyonu birebir fonksiyondur diyeceğiz.
H fonksiyonu sıfıra kadar çok iyi gelmiş. Aslında sıfıra kadar birebirlik var ama sıfır noktasından sonra x'imiz sıfırdan büyük değerler alırken grafik artık hep aynı sonucu veriyor. Yani sabite dönmüş fonksiyon. Sabit fonksiyonlar birebir değildir. Örten de değildir. Birebir değil diyelim. Evet, tanımlı fonksiyonların birebir ve örten olup olmadığını bulunuz. Önce birebir testi yapalım. Bu adama yatay doğrular çizdiğimiz zaman bir noktada kesiyor. O halde bu fonksiyon birebirdir. Peki örten midir? Arkadaşlar y ekseninde açık eleman kalmıyor gördüğümüz kadarıyla. Çünkü grafiğimizin başlangıcı ve bitişi bir yerde sınırlı değil. O halde y ekseninin tamamını tarıyor. O halde bu fonksiyon aynı zamanda örtendir. B şıkkında burada bir sabitlik var arkadaşlar. Sabit fonksiyon birebir değildir. Çünkü buradaki eksi 2, eksi 3, eksi 5, eksi 10 bu sayıların hepsi aynı sonuca gidiyor. O halde birebir değil diyoruz. Peki örten midir? Örten de değildir. Çünkü y ekseninde üst kısım açıkta kalmış. Bu adam örten değil öyleyse. Her ikisi de değil oldu. C şıkkında yatay doğrumuzu bir noktadan çizdiğimiz zaman iki noktada kesti. Çizdiğimiz çizgi. Burada grafik, fonksiyon grafiğini iki noktada kesti. Birebir değildir. Tamam. Peki örten midir arkadaşlar? Yani y ekseninin tamamını elimizdeki fonksiyon grafiği y'nin tamamını tarıyor mu? Evet tarıyor arkadaşlar. Çünkü grafiğimizin artı sonsuza ve eksi sonsuza gittiğini görüyoruz. Yani y ekseninde açık eleman kalmıyor. Ha bazı elemanlardan iki defa üç defa geliyor ama bu bizim için sorun değil. Y ekseninin tamamı kapandı mı kapandı. O halde bu fonksiyon örtendir. D şıkkında arkadaşlar yatay doğruları çizdiğimiz zaman bir noktada kesiyor, halde fonksiyon birebir. Y ekseninde açık eleman kalmamış, her yerden eşleşme sağlanıyor. Aynı zamanda örten fonksiyondur. Pekala, fonksiyonun tanım kümesi eksi 3'e 6, yorum değer kümesi eksi 2'ye 3'müş. O halde fonksiyonun birebir örten olma durumu arkadaşlar dalga yapmış. Dalga yaptığı zaman anlıyoruz ki birebir değildir. Birebir değil. Çünkü bakın yatay doğrumuzu çizdiğimiz zaman grafiği iki noktada kesti. Peki örten midir? Örten olup olmadığını anlamak için de değer kümesindeki elemanların tamamının bu tüm aralığın y ekseninde taranmış olması gerekiyor. Bakalım gerçekten y ekseninde fonksiyonumuz eksi 2'yi görerekten başladı. 3'e kadar herkesi gördü. Yani eksi 2'den 3'e kadar y ekseninde bir taranma durumu var. Bu fx fonksiyonunun örten olduğunu bize söylüyor. Evet, aşağıda verilen fonksiyonlar birebir örten midir inceleyiniz. Şimdi bakalım arkadaşlar. R'den R'ye gidiyor. Burada örnek vereceğim. X'lerin 2 yazsak, x'lerin A şıkkı için arkadaşlar, x'lerin 2 yazsak cevabımız 2'nin karesi 4, 4'ten 1 çıkartıyoruz 3 gelir. Bir de x'lerin eksi 2 yazalım.
X'lerin eksi 2 yazdığımız zaman da arkadaşlar yine cevabımız 3 gelir. Bu durumda ne oldu? İki tane farklı x değerinin cevabı aynı geldi. Yani iki farklı adam aynı kişiye gitmiş. O halde bu adam birebir değildir. Şimdi bu x kare fonksiyonunun x kare x1 fonksiyonunun grafiğini çizeceğim arkadaşlar. Bu grafik x kare eksi 1 fonksiyonuna ait bir grafiktir. Şu nokta x1 noktası. Grafiğini verirsek eğer aslında birebir mi örten mi değil mi görmesi daha rahat olur. Grafiği çizdiğimiz zaman evet, y ekseninin alt kısmında arkadaşlar görünmeyen adamlar var. O halde bu fonksiyon örten değildir. Çünkü y dediğimiz yer reel sayıların tamamı, y'nin tamamını, y ekseninin tamamını fonksiyonun grafiğinin örtmesini isterdik ama örtemiyor arkadaşlar. Yani bunu şöyle söyleyebilirsiniz. Şu anda bir ezber bilgisi olacak ama söyleyelim bunu. Bir fonksiyonun içerisinde arkadaşlar x kare olduğu zaman, x kare olduğu zaman x kare yani ikinci dereceden bir fonksiyon, ikinci derece fonksiyonların grafiği ya u şeklinde yukarı doğrudur ya da tam ters bir u'dur, aşağı doğrudur. İşin içinde x kare varsa arkadaşlar. Bu durumda da takdir edersiniz ki bu yapıdaki grafikler ne birebir olur ne de örten olur. Birebir olmaları için veya örten olmaları için fonksiyonun tanım kümesini reel sayılar değil de sınırlı bir bölge yapılırsa fonksiyon birebir ve örtene dönüştürülebilir. Bu mümkün. Mesela nerede? B şıkkında var mesela. Hemen B şıkkının grafiğini çizelim arkadaşlar. B şıkkındaki fonksiyonumuz x kare fonksiyonu. X karenin grafiği şudur. 0'a 0'dan yukarı doğru dönüş yapan adamdır. Bu x karenin grafiği. Bura x ekseni, şurası da y ekseni. Şimdi fonksiyonun tanımlandığı yer arkadaşlar R pozitif. Yani negatif kısımlarda biz çalışmıyoruz diyor. Bunun anlamı şu kısmı öyleyse sileceğiz. Çünkü adam o bölgeyle çalışmıyor. Tamam mı arkadaşlar? Hatta şurasını da sileceğiz. Çünkü adam sıfırda da çalışmıyor. Başladığı yer çalışmaya başladığı yer pozitif sayılar. Yani işte 1, 2, 3, 4, 5 ile çalışmaya başladı. O halde grafiğimiz bu. Değiştirelim kalemi. Şu grafiktir arkadaşlar. Bu şekilde yukarı doğru giden bir adam. Tanım kümesi R pozitif. Şu bölge bizim tanım kümemiz. Değer kümesi y'nin pozitif kısmı. Bu durumda arkadaşlar bu fonksiyon hem birebir hem de örtendir. Birebir ve örten oldu. Çünkü pozitif kısımdan alacağımız x sayılarının eşleştiği değerler bir tane durumla eşleşiyorlar. Ve aynı zamanda y ekseninde de açık eleman kalmadı. Y derken şunu belirtelim. Bakın alt kısmına ilgilenmedik. Çünkü adamın değer kümesi zaten arkadaşlar R pozitifti. Yani benim ilgilendiğim yer diyor adam. Y'nin pozitif olduğu kısım diyor. Buranın tamamını bu fonksiyon dolduruyorsa tamam ben alt kısımda ilgilenmiyorum diyor zaten. Evet, durumu açıklamaya çalıştık. Şimdi bu bölümü silelim ve C maddesine geçelim. Z'den Z'ye tam sayılardan tam sayılara giderken x artı 5 fonksiyonu birebir midir? Yani burada kendimize şunu soralım. X yerine farklı sayılar yazarken tam sayılar cevapta aynı çıkartabilir miyiz acaba? Yani aynı cevabı bulabilir miyiz? X yerine 1 yazalım. X yerine 1 yazarsak eğer cevabımız 6 oluyor. Bir de eksi 1 yazmayı düşünüyorum. X yerine eksi 1 yazdığım zaman da cevap 4 oluyor. Yani bir simetrini yazdım arkadaşlar. Yani farklı sonuçlar geldi. Ve farklı sonuçlar gelmeye devam edecektir. Çünkü bu adam doğrusal fonksiyon. Doğrusal fonksiyon birinci dereceden fonksiyonlar. Yani şöyle söyleyeyim. Fonksiyon denkleminde sadece x varsa arkadaşlar bu adamdan hiç korkmayın. Yani x derken 2x, 5x, 10x o önemli değil. X'in kuvvetinden bahsediyorum. X'in kuvveti en fazla. 1 ise fonksiyon denkleminde bu adam birebirdir. Bu adam örtendir. Bu adam üstünde çalışılması bizim için en rahat fonksiyondur tabi aynı zamanda. Yani buradaki hx fonksiyonumuz hem birebir hem de örten fonksiyondur. Çünkü x artı 5'in grafiğini isteyelim arkadaşlar. X'e 0 yazdığımızda y'yi 5'e, x eksi 5'te kesen bir doğrumuz var. Şöyle bir grafik tabi. Bunlar kesik kesik gidiyor tabi. Tam bir doğrusallık yok çünkü aldığımız sayılar tam sayılar. İşte x eksi 5, eksi 4. Diğer şu bölgeleri yok tabi. Ama hepsinde farklı sonuçlar geldiğinin farkındayız. Ve tüm tam sayıların sonuçlarını da bulabiliriz. Tüm tam sayıları bulabiliriz. Örten oldu yani. D şıkkı Z'den Z'ye gitmiş 3x artı 8 fonksiyonu. Peki yine arkadaşlar burada birebir olduğunu söyleyebilir. Çünkü x birinci dereceden var. Yani x yerine farklı bir sayı yazdığım zaman sonuç daima değişir. Peki örten mi? Örten mi acaba? Bu fonksiyon şu anda örtendir diyebilecek miyiz buna? Hemen bunu ben küme üstünde anlatayım arkadaşlar. Z'den Z'ye giden fonksiyonumuz 3x artı 8. X yerine 1 yazıyoruz. Cevap 11 geliyor. X yerine 2 yazalım. Cevap 14 gelir. 3 yazalım 17 gelir vesaire. Yani x yerine yazdığımız sayılar değiştikçe sonuç değişiyor. Bundan eminiz. Bu halde bu fonksiyon birebirdir. Peki örten midir? Örten değildir. Çünkü bakın 11'den 14'e geçerken burada Z dediğimiz kümenin içinde 12 de var, 13 de var. Bu fonksiyon bunları görmedi. 12 ve 13 cevabının çıkması için x yerine burada kesirli bir sayı yazmamız lazım. Kesirli sayı yazma hakkımız maalesef yok. Çünkü üstünde çalıştığımız küme tam sayı kümesi. Bu durumda D şıkkındaki K fonksiyonu örten değildir. Örten değil, yani içine fonksiyondur. Evet arkadaşlar, fonksiyonu birebir örten olduğuna göre f2 nedir? Birebir örtenlik varsa R'den R'ye giderken x karenin ölmesi gerekir arkadaşlar. Bu durumda m sayısı 5 olmalı. M'nin 5 olması fx'in bu kısım öldü. 5'ten 1 çıkartıyoruz 4. 4x artı 5 olduğu anlamına geliyor. Şimdi burada x'lerin 2 yazdığımız zaman cevabımız 8 artı 5 13 bulunur.
Bileşke fonksiyon. Geldik bileşkeye. Şimdi bir elimizde f fonksiyonu olsun arkadaşlar. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlanıyor olsun. Tamam. Sonra bir de g fonksiyonumuz olsun. G de arkadaşlar B'den C'ye giden bir fonksiyon olsun. Şimdi biz şunu bir h fonksiyonu yazalım öyleyse. Uğraşmayalım bunlarla. Yani F'de F'yi kullanıp B'ye geleceğiz. G'yi kullanıp B'den C'ye geleceğiz. Yok, biz bunu tek halledelim. A'dan C'ye hemen geçelim diyorsanız bir h fonksiyonu yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu h fonksiyonunu hocam biz f ve g cinsinden yazmak istiyoruz diyorsanız o zaman yazacağınız usul GF GOF şeklinde olmalı arkadaşlar. Bu artık üçlü de yapılabilir. Tabi şöyle diyelim mesela üçlü de tanımlayalım bir tane. Şöyle şuradan F gitsin, daha sonra G gitsin, daha sonra şurada da H olsun. Bileşke fonksiyonumuzda şöyle şu baştan sona K fonksiyonu olsun. O halde bizim buradaki K fonksiyonumuzu şöyle yazacağız. H bileşke, G bileşke, F şeklinde yazacağız. Dikkat ederseniz eğer en sondaki yazarken en başa geliyor arkadaşlar. En baştaki fonksiyonda bileşke oluştururken en sona geliyor. Sonra şu çok önemli arkadaşlar. Gofx fonksiyonu, bileşke fonksiyonunu gfx şeklinde yazabileceksiniz. Bu dönüşümü çok yapacağız. Bu bize çok da lazım. Veya mesela üçlü olsun. Şuradaki üçlüyü dönüştürelim mesela. Hog of x diyelim mesela. H bileşke, G bileşke, F, X şeklinde bu adam biz dönüştürebiliriz. Evet, 7. örneğimiz aşağıda F ve G fonksiyonları gösterilmiştir. Fog A'yı bulunuz. Yani FGA'yı bulunuz demek istiyor bizde. G fonksiyonunda A elemanı arkadaşlar, G'nin tanımlı olduğu yer burası. G A'yı kime taşımış? E'ye taşımış. O halde fonksiyon F E'ye döndü. F fonksiyonu E'yi kime eşlemiş? K'ya eşlemiş. Sonucumuz K öyleyse. İşte bu kadar. Fog B yani FGB arkadaşlar. G fonksiyonu B'yi kime eşlemiş? D'ye eşlemiş. O halde fonksiyon FD'ye döndü. F fonksiyonu D'yi kime eşlemiş? Bu da K'ya gitmiş. Bunun cevabı da K oldu. Fog C yani F bileşke G bileşke C. G fonksiyonunda silelim burayı bir. G fonksiyonunda C'nin cevabı F'e gitmiş. O halde fonksiyon F F oldu. Tamam mı? F fonksiyonu F'i kime taşımış? L'ye taşımış. Cevabımız L oldu. Bu kadar. F fonksiyonu her doğal sayıyı rakamlar toplamına eşler. G fonksiyonu her doğal sayıyı karesine eşler. Tamam. Şeklinde tanımlanıyor. O halde GOF 123 yani GF 123 artı FOG 101 FG 101.
İşleminin sonucunu bulunuz. F ile başlayalım. F arkadaşlar her doğal sayı rakamlar toplamına eşliyordu. Yani 123'ü F fonksiyonu nereye taşıyacak? 6'ya eşleyecek. Çünkü bir şu rakamlar toplamı 6'dır. G fonksiyonu ne yapıyordu? İçindeki her adamı karesine taşıyormuş. O halde G fonksiyonu 6'yı 36 yapacaktır. İlk bölüm bulundu. Şimdi ikinci bölümü bulalım. İkinci bölümde G ile başlıyoruz. Yuvamızda G var. G 101. G fonksiyonu ne yapıyordu arkadaşlar? Herkesi karesini taşıyor. Yani 101'in karesi. 101'in karesi 101 çarpı 101 çarpıyorum. 101 0 0 0 bir daha 101 toplayalım. 1 0 1 1 0 1 gibi bir şeyler bulabildim. İşlem hatası yapmadıysak eğer. Her neyse G fonksiyonunun karesi 101.101 gibi bir sayı çıktı. Şimdi f fonksiyonunda biz bunu yazdığımız zaman arkadaşlar yanlış yapmadık değil mi arkadaşlar? Bir şey yapalım, bir hızlıca bir bakalım. Galiba şurada bir kaydırma mı yaptık? Önemli değil ya, sonuç değişmiyor. Şurada bir kaydırma yapmış olabilirim. Kötü yazdığım için, ufak yazdığım için rakamları toplamı etkilemeyecektir yine. Çünkü f fonksiyonu verilen fonksiyonun rakamları toplamı, buradaki rakamları topladığımız zaman cevabımız 4 yapacaktır. Çünkü f fonksiyonu yuvasındaki sayının rakamlarını toplayan adam arkadaşlar. Toplayan adam. Evet, şurada bir kaydırma yaptım. Şunu düzelteyim ya. Evet, çarpma işlemi yapamayın matematik öğretmeni. 101 0 0 0 sonra 1 ile çarpıyorum 1 0 1. Toplayalım şimdi 1 0 2 0 1. Evet, 10.000 10.201 çıkıyordu. Ben şurada bir tane fazla şunu sola attığım için sonuç farklı geldi ama rakamlar toplamının peşinde olduğumuz için sonucu genel sonucu etkilemiyordu. Her neyse ilk bölümü 36 bölmüştük, ikinciyi 4 bulmuştuk. İkisinin toplamı isteniyor bizden. Bu da bize 40 yapar arkadaşlar. Evet, bileşke fonksiyonunun değişme özelliği yoktur. Aman aman arkadaşlar, fog'un gof'a eşit olduğunu söyleyemeyiz. Ha, bazı durumlarda eşit olabilir, özel durumlarda, ama genel anlamda fog eşittir gof diyemeyiz. Evet, iki tane fx gx fonksiyonu verildi. Fog x'i bulunuz. Fog x dediği adam fgx demektir arkadaşlar. Fgx, gx'imiz x artı 3. Gx'lerine x artı 3 yazıyorum. Şimdi fx artı 3 için fx fonksiyonunun dx'lerine x artı 3 yazacağım. Eksi 1 burada 2'yi parantez içine dağıtıyoruz. Eksi 1 burası 2x artı 5 yaptı. Güzel. Şimdi gof'u bul diyor bize. Tamam. Gof demek gfx demek. Fx bulunan bölgeye, yuvaya fx'in sonucu 2x eksi 1 olduğu için buraya 2x eksi 1 yazıyorum. Ve bu da eşittir. Gx fonksiyonu dx yerine 2x eksi 1 yazdığımızda bulacağımız fonksiyona artı 3, burası 2x artı 2 oldu.
Bakın arkadaşlar, soru da bize gösterdi. Fog x, gof x ile aynı sonucu vermedi. İkisi farklı durumlar geldi. Gayet beklenen bir şeydi. Son ifademizi yapalım şimdi. Fof x yani f fx. Önce fx'in kendisini yuvaya yazalım arkadaşlar. Yuvamızda fx olduğu için yuvaya 2x eksi 1 yazıyorum. Tekrardan fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere 2x eksi 1 yazacağız. Parantez için 2 dağıtıyorum. 4x eksi 2 eksi 1 yani 4x eksi 3 sonucu burada bulundu. Evet, gof 1 işleminin sonucu G F1'i bizden istiyor. F1 4'e eşitmiş. O halde soru G4'e döndü. G4 de 3'müş zaten. Cevap 3 oldu. Birim fonksiyonla bileşke işlemle bir fonksiyonu işleme aldığımızda sonuç değişmez arkadaşlar. F bileşke I, I dediğimiz zaman birim fonksiyon. Cevap yine F olur. H bileşke I yine cevap H olur, değişmez. Evet, bakın burada fog x diyor mesela. Gx dediğimiz adam etkisiz eleman. G'yi silelim arkadaşlar. Bu işlemin sonucu F diyeceğiz. Fx diyeceğiz. Aynı şekilde G'yi silin. Yani değişmiyor. Cevabımız her türlü F gelecek. Soldan sağdan işleme nasıl girdi önemli değil arkadaşlar. Fog 2. Evet, FG2. FG2. G fonksiyonu 2'nin sonucu x yerine 2 yazdığımız zaman 9 oluyor. Sonra F9 oldu. F fonksiyonunda 9, F yerinde x yerine 9 yazıyorum. 27 eksi 7 yani 20 oldu burası. Gof 3'e geçiyorum arkadaşlar. GF3. F fonksiyonunda x yerine 3 yazıyoruz. 9 eksi 7. 9 eksi 7 2. Yani F3'ün sonucu 2. Sonra G2'ye döndü. G2 de bu defa Gx fonksiyonunda x yerine 2 yazacağız. Ne yapar? 9 yapar. FOF 4 yani F F4. Önce f fonksiyonunda x yerine 4 yazıyoruz. Cevap 12. 12'den 7 çıktı. 5 oldu. Buranın cevabı 5'miş. Soru şimdi F5'e dönmüş oldu. F5 tekrardan f fonksiyonunda bir daha gidip bu defa 5 yazacağız. 4 değil de 5 yazacağız. 5 yazıyorum. 15. 15'ten 7 çıktı. 8 sonucu bulundu. Birleşme özelliği arkadaşlar, yan yana üçlü olduğu zaman önce sol 2 veya sağ 2'yi işlem alabilirsiniz. Sorun değil. Evet, fog of, önce fog işlemini burada bulalım arkadaşlar. Fog diyelim. Bileşke H. Yani fog of dedi. F bileşke Gx bileşke H. H'yı dışarıda bekletiyorum. Gx fonksiyonu 2x eksi 1 onu şurada f'lerini yazalım. F 2x eksi 1 bileşke H kalsın, H dışarıda. F2x eksi 1 f fonksiyonunda x yerine 2x eksi 1 yazacağım. Artı 4. Tamam mı arkadaşlar? Bileşke H. H'yı dışarıda bekletiyorum. Burayı düzenleyelim. 3'ü dağıtalım. 6x eksi 3 artı 4. 6x eksi 3 artı 4. Yani 6x artı 1 oldu. Bu neydi? Bu fog'un sonucuydu. Sonunda bileşke H bizi bekliyor arkadaşlar. O H işlemi bizi bekliyor. Şimdi ne yapıyoruz çocuklar?
6x artı 1 bileşke h fonksiyonu. H kim abi? X artı 2. Bakın bunun anlamı şudur. Soldaki adamda x gördüğümüz yere gidip x artı 2 yazacağız. 6 çarpı x artı 2. Sonra bir de ne var? Artı 1 var. Düzenleyelim. 6x artı 12 artı 1. Yani 6x artı 13 sonucunu bulduk. Çok adım adım anlattığım için uzun oldu galiba arkadaşlar. Ama umarım anlaşılmıştır. Şimdi buradaki f bileşke g h işleminin sonucu da üsttekiyle aynı gelecek arkadaşlar. Video uzamasın diye bunun çözümünü yapmayacağım. Bunu da siz yapmaya çalışın. Tıkandığınız yer olursa Instagram'dan yollayın arkadaşlar çözümünüzü. Evet, FOGOF 2020. Evet arkadaşlar bakın bunlar tuzaklı saf aldatan soruları. F, G, H 2020. Tamam mı? Şimdi tabii ki önce H fonksiyonu 2020'yi bulacağız. Ay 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 küp müp var, bir şey bir şey geliyor. Milyon falan geliyor mesela cevap. Bu bulduğum milyonun sonucunu G'de bulacaksın daha sonra. Diyelim milyon buldum. Milyonu şurada yerine yazacaksın. Ne geldi? Karesi var. Trilyon falan geldi. En sonunda bundan sonucu da arkadaşlar f fonksiyonu nereye yazacağız? AA. F fonksiyonu sabit fonksiyon. Yani senin burada x yerine ne yazdığının hiçbir önemi yok. Bu adam cevabı zaten 2 çıkartır arkadaşlar. O halde öncesiyle vakit kaybetmemize gerek yok diyeceğiz. X kare ve gx doğrusal fonksiyonların grafiği verilmiştir. Fog 4'ü bulunuz. Fg4'ü bulunuz. Şimdi f fonksiyonu denklem belli de g'ninki belli değil. Burada önümüzde iki tane yol var. Ya iki noktası bilinen, eksenleri kestiği noktaları bilinen gx fonksiyonunun denklemini yazarız ki bence bu uzun olan, veya daha hızlı yaparız arkadaşlar. Şöyle şurada 2 2 ikizkenar dik üçgen, yani burada 45 derece var. O halde şuradan bir nokta indirelim. İşte bu indirdiğimiz noktaya 4 diyelim. Çünkü neden? G4'ün peşindeyiz. G fonksiyonunda acaba 4'ün cevabı ne geliyor? Bunu arıyoruz. Tamam mı? Yine büyük bir dik üçgen oluşturuyor ise burada. Tüm taban uzunluğumuzun tamamı 6 ise 45 dereceden dolayı buradaki yükseklik olan dik kenar uzunluğumuz da 6 olması lazım. Bu 6 bizim peşinde olduğumuz nokta değil mi arkadaşlar? Evet, demek ki soru neye döndü? F6'ya döndü. F'in de denklemi belli zaten. F fonksiyonu x'lerini 6 yazdığımızda istediğimiz sonucu bulmuş olacağız. Ay, evet, f doğrusal fonksiyon arkadaşlar. Doğrusal fonksiyon bu işlem istiyor. Bu evet, bu diyor ki benimle birazcık ilgilenin. Tamam. Doğrusal fonksiyon FOF söylemiş arkadaşlar. Doğrusal fonksiyon dendiği zaman fx yerine ax artı b ya da mx artı n diyeceğiz. Ben mx artı n diyorum. Şimdi burada ffx yani fx dediği şey ffx demek. Ffx'in sonucu neymiş abi? 9x eksi 4'müş. Şu adam f mx artı n eşittir 9x eksi 4. Şimdi f fonksiyonunda bir kez daha x yerine ne yazacağım? Mx artı n yazacağım. Şu denklemde x yerine mx artı n yazıyorum. M çarpı mx artı n artı n arkadaşlar. Bu işlemin sonucu 9x eksi 4. 9x eksi 4 sağda bizi beklesin. Şimdi devam edelim. M'yi parantez içinde dağıtıyorum. M kare x, m kare x artı m çarpı n artı n. Bu işlemin sonucu sağ taraftaki 9x eksi 4'e eşitmiş. Bundan sonra çocuklar şu yol izleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki burada x'in katsayısı m kare, başka x yok solda. Sağ tarafta x'in katsayısı 9. O halde diyoruz ki m kare 9 olmalı. M karenin 9 olması için m ya 3 olmalı ya da m'miz eksi 3 olmalı. Her ikisi de mümkün çocuklar. İkisini de düşünmek lazım. Ve daha sonra sabitler var tabi. Sabitimiz mn artı n, mn artı n dediğimiz sabit eksi 4'e eşit. Bu değişmiyor. Her iki durumda da aynı. Mn artı n her ikisi de eksi 4'e eşit. İki defa yazdım. M'miz 3 olduğu zaman 3n artı n eksi 4, 4n eksi 4, n burada eksi 1 bulunur. N bulundu. O halde fx fonksiyonu ilk durum bulundu. Fx fonksiyonu ya 3x eksi 1'dir. M 3 iken n eksi 1 geldi çünkü. Veya ikinci durumu sağda bulacağız. M'miz eksi 3 ise eksi 3n artı n eksi 4'e eşit. Eksi 2n eksi 4'e eşit. N buradan 2 eşit. Yani o halde şimdi fx fonksiyonu ne bulundu? M'miz eksi 3 iken eksi 3x artı 2 bulundu. Evet, iki tane fx fonksiyonu çıkması muhtemel arkadaşlar ve biz x'ini de bulabildik. Şimdi çözüm izlediyseniz soru öncesi de muhtemelen yapamadınız çünkü ilk kez karşılaştığınız bir soru modeliydi. Bence arkadaşlar silin. Kendiniz bir daha bunu çözmeye çalışın. Evet, fog fonksiyonunun fx cinsinden eşitliğini bulunuz. Önce fx'in, fgx'in kim olduğunu bulalım. Fgx, gx dediğimiz adam x eksi 2. O halde bunu f fonksiyonu x yerine x eksi 2 yazdığımız zaman 3 üzeri x eksi 1 olaraktan buluruz. Bu kim arkadaşlar? Bu fog x. Fog x'in sonucu 3 üzeri x eksi 1. Fx'e geldiğimiz zaman fx fonksiyonu ise 3 üzeri x çarpı 3'tür arkadaşlar. Bunu şöyle yapalım. 3 üzeri x ifadesi yalnız kalsın. Fx bölü 3 eşittir 3 üzeri x. Bu 3 üzeri x yalnız kaldı. 3'ü karşıya attım bölme şeklinde. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar. Şuradaki adamın yerine yazacağız. 3 üzeri x, 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1. Bunu parçalıyorum. Bu kim? Bu fog. Bu fog arkadaşlar. Fog'da 3 üzeri x gördüğümüz yere ne yazacağız? Fx bölü 3 yazacağız. Bu durumda fog dediğimiz adam şuna eşit olacak. Fx bölü 3 çarpı 3 üzeri 1 bölü 3. Yani 1 bölü 3. Evet, fog'u fx cinsinden bulduk arkadaşlar. Cevap fx bölü 9 oldu. Fx bölü 9 oldu. Evet, anlaşılmadıysa alternatif bir yol. Bir de şöyle yapalım. Silelim hepsini. Silelim hepsini.
Bir daha fog fonksiyonu fgx demek arkadaşlar. Fgx f çarpı gx yani x eksi 2. Bunu da f yerine x yerine x eksi 2 yazdığımız zaman bulacağız. Buradan 3 üzeri x eksi 1 bulduk. X eksi 1, evet. Bu kim? Bu fog. Fog'un sonucu buymuş. Fx de bunun altına yazalım. Fx dediğimiz adam da 3 üzeri x artı 1 arkadaşlar. Taraf tarafa bölelim. Taraf tarafa böldüğümüz zaman ise şunu bulacağız. Fog bölü f eşittir 3 üzeri x çarpı 3 üzeri eksi 1 bölü 3 üzeri x çarpı 3. Sadece parçalama yaptım arkadaşlar sağ tarafta. Sadeleştirmeyi daha rahat görebilelim de 3 üzeri x'ler sadeleşti. Buradan fog bölü f'yi 1 bölü 9 bulacağız. Çünkü 1 bölü 3 var burada. 1 bölü 3 aşağı indiriyorum. 9 oluyor. Şimdi bu f'i karşıya atalım. Fog eşittir f bölü 9. Yani f dedim fx tabii ki arkadaşlar bulunur. Evet, konu anlatım kısmı bitmiş arkadaşlar. Ödev kısmında görüşmek üzere arkadaşlar. Anlaşılmayan bir çözüm varsa Instagram'dan yollayın. Görüşmek üzere.